Doğru zaman yoktu ki. Kendi kendime hani her nerede bir tablo görsem ay ben de yapabilir miyim? Ben bunu yapabilir miyim? Bunu yapmak istiyorum. Ne zaman ama ne zaman? Doğru zaman kaç yıl sonra? 15 yaşında merak sardım. Kendimce böyle kıyafetler çizerdim. Otururdum defalarca çizer silerdim. Kendi gelinliğimi kendim yaptım mesela. <laughs> Kendim çizdim. Herkes bayıldı. Ama doğru zaman demek ki bu zamanmış.
Her zaman hiçbir şeyin tesadüf olmadığını söylüyoruz.
Asla asla.
Hayatın planlanmış parçaların bütünü olduğunu söylüyoruz.
Az planla yani planla istediğin kadar olmuyor ki.
Evet, bu planlamakla olmuyor.
Bir kere ben planlı iş yapamıyorum. Planladığım zaman olmuyor.
Bunun zamanı buymuş demek.
Evet, zamanı buymuş.
Birlikte olacakmışız.
Aynen.
Bütün her şey bunun için hazırlık dönemiymiş.
Evet. Sanki böyle elimizle güzel Allah'ım
Her şey ayarlandı, planlandı ve burada buluşturulduk.
ayarladı, bizi de buluşturdu. Aynen.
Burası bizim cennetimiz.
Aynen öyle.
Dünyanın en şanslı insanıyız.
Hem de nasıl. Şükürler olsun.